Canlar, yalan söylüyorsam şerefsiz çocuğuyum. Bak, yalan söylüyorsam en adi şerefsizim. Bu kuş dün hiç piyasada yoktu. Evvelsi günü akşama kadar peşledim kuşu. Dün hiç piyasada yoktu. Evvelsi günde akşama kadar peşledim kuşu. Dedim kuş dedim herhalde teslim oldu. Gitti kuş dedim. Şimdi kümese doğru gidiyordum. Video çekecektim. Bir arkadaş kuş istedi. Birol abi kuşları göstersene dedi. Bir baktım burada kümesin önünde duruyor. İşte soylu kuş böyle olur arkadaşlar. Biliyorsunuz bunlar 2019 MGF Eke şampiyonun soyundan. Kuş dün hiç piyasada yoktu. Burada bugün kümesin önünde beni bekledi. Şaştım kaldım ya. Bak bu kedi beni çıldırtıyor ya. Şş. Tamam gel kızım gel. Allah'ım sana şükürler olsun ya. Daha nasıl dua edeyim ya? Daha nasıl dua edeyim? Dün hiç görmedim. Ondan önceki günde akşam ezanı, akşam saati gösterdi kendini. Buradan geldi geçti. Bu kaçıncı gün oluyor ya? Abiler bu üçüncü günü. Kuşu kaçırdıktan 3 gün sonra geldi. Bu üçüncü günü. Üçüncü günü geldi. Bak yine aynı soy. Ama bu nasıl sökülmüş? Anlamadım bu. Oğlum biriniz gitti, geldiniz, biriniz gitmeyin lan. İnin aşağıya bak. İnin aşağıya. Biriniz gittiniz, biriniz... Bak hemen martı saldırdı bak. Bak bu kuşa da aynısını yaptı. Bak nasıl saldırıyor bak. Aa, yeni bir kuş işte. Al bunu şimdi ben nasıl getirttireyim geri? Biraz şunların dikkatini dağıtayım. Şuradan açayım da şey. Al birisi gitti, birisi gel. Bak hala deli gibi kovalıyor bak. Bak. O yüzden biraz onun dikkatini dağıtayım. Ayna kuyruk gel buraya. Gel kızım, tak o martıları peşine. Tak o martıları peşine. Usta tak o martıları peşine. Hadi bakayım. Ha geldi beyaz. Bu kümesten heyecanla kalkan beyaz. Tamam. Allah'ım sana şükürler olsun ya. Ben böyle bir şey beklemiyordum ya.
Ulan perişan ettin beni be beyaz. Çocuk gibi burada. Of. Çocuk gibi burada 2 gün senin yolunu gözledim. Bu nerede, bu nerede, bu nerede diye. Dedim ki aha dedim kuşu yediler. Kuş bir baktım burada kapıda bekliyor işte. Akıllı soyu görüyorsunuz değil mi? Aklı soyu görüyorsunuz değil mi? Ünsal. O 2 gündür, 3 gündür peşlediğim kuş var ya. Vallahi geldim kümesin önünde beni bekliyordu. Yemin ederim böyle bir şey görmedim ben. Sağ ol, Allah razı olsun. E sen şahitsin işte, kaç gündür peşindeyim. Vay be. Al tamam, alın yine. Bak işte şu gelen bu. Tabii yorulmuş. Tüy yapısı falan bozulmuş. Akıllı kuşum benim ya. Ezilmiş kuş tabii. Dışarıda kalmış. Aradı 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 aradı. Yerini buldu. Aferin lan sana. Kahrolduydum lan seni kaybedince. Ama senden sebep eserli mavim. Eserli maviyi de kaldırdık. Onda martılar saldırdı. Martılar vurdu. İnşallah o da geri gelir, kadro tam olur. Senin hayrına bugün birisini sevindireceğim inşallah. Sen beni sevindirdin. Ben de Allah rızası için başka birisini sevindireceğim. Ölmüş açlıktan. Ah be kızım. Tam 3 gündür senin peşindeyim ya. Tam 3 gündür senin peşindeyim. Teslim olmamış bak yine geldiği yerini gördü. Tam 3 gündür senin peşindeyim. Ulan ne sevindim ya. Çocuklar gibi sevindim, Kur'an çarpsın ya.
Burada arkadaşlar bakın zaten tüy yapısından anlarsınız. Kuş yorulmuş, ezilmiş kuş. Dışarıda kalmaktan. Dedim teslim oldu. Bu mahallede birisi bunu gömdü. Öyle hesap ediyordum. Umudu kesmiştim. Mezatçıları aradım. Pet shop'ları aradım. Kuş uçuran arkadaşları aradım. Çünkü aradım hani elinize böyle bir kuş gelirse bana ulaşın diye ödüllendireceğim dedim. Mükafatlandıracağım dedim. Herkesi aradım. Yalnız bu kuş buradan ayrılmadı. Yani bu mahalleden ayrılmadı. Hep buralarda uçtu. En sonunda gelmeyi başardı. Hem de kümesin önünde beni bekliyordu. Vay, vay be. Arkadaşlar videoyu beğenin. Benim için beğenmeyin. Şu soylu kuş için beğenin ya. Vallahi hak etti. Bir beğeni rekoru kıralım ya. Bakın rengi mengi zaten atmış. Bacaya da mı yatmış? Ne yaptıysa bakın. Diğerleri kar gibi, o biraz kirlenmiş. Yorgunluktan kanatları düşmüş, açlıktan ölüyor. Çok sevindim be. Orada komşum da şahit zaten, Ünsal kardeşim. Kaç gündür bu kuşun peşindeyim. Dün hiç yoktu piyasada. Dün hiç görmedim. Evvelsi günü akşama kadar kuş uçurdum. Evvelsi günü akşama buraya konar gibi yaptı. Konmadı. Akşam ezanı vakti. Bugün de umudu kesmiştim. Bugün de umudu kesmiştim. Geldi çok şükür. Benim için beğenmeyin arkadaşlar. Bu güzel soylu kuş için videoyu beğenin. Hak etti çünkü. Hak etti çünkü. Aa bak hala yemeyeceğim diye uğraşıyor orada. Bak kanadı düşmüş yorgunluktan. Belki martı martı vurdu yani. Bilmiyorum. Bitmiş kuş. Gel. Bak ölmüş ölmüş açlıktan bak. Ölmüş. Kızım kalkma, martılar kovalıyor, kalkma. Bu da dişi galiba. Ulan ne üzülmüştüm be. Heves ettim dedim şunlardan bir tanesini uçurayım. O da arkadaş burası benim, burası tamam manzarası güzel böyle arkadaşlar. Hava dar eyvallah. Manzarası güzel, hava dar da bu ön tarafında kuş uçmuyor. Korkuyor. Atmacadan, gökdoğandan korkuyor.
Bu ön tarafta kuş uçmuyor. Şehrin bu tarafında uçtuğu zaman da bana faydası yok. Burada kaybediyorum izini. Yani ben kuş uçurduğum yerden ben biraz şikayetçiyim. Ya işte Birol abi. Bu yer kimse, böyle yer kimse de yok. Bari sen şikayet etme veya Birol kardeşim. Öyle değil arkadaşlar. Yani biz normal kuş uçurmuyoruz. Normal kuşun peşinde değiliz. Normal böyle yem verip kışlasam eyvallah. Biz profesyonel kuşu profesyonel olarak uçurmanın peşinde olduğumuz için burası bizi kesmiyor yani. Kesmiyor. Bize bu aşağı alan gibi böyle daha düz, daha geniş etrafı görebileceğimiz kuşun hedefi rahatlıkla görebileceği, atlayabileceği yer lazım yani. Bunu herkes bilir yani. Oyun kuşu olabildiğince düz alanı, boş alanı sever. Burası sıkıntı işte. Şehrin öbür tarafında göremiyorum abiler. Buradan binanın arkasını bir dolandığı zaman bu şehir burada işte göremiyorum. Değişik bir buranın bir böyle bir yapısı var. Dolayısıyla kuş uçurturken de bu alıştırırken de çok zor oluyor. Yani buradan ben çok kuş kaçırdım ama bunun formatı farklı bakın. Bu kuşun formatı farklı. Bu kuş soylu olduğunu ispatladı. Hadi bir beğeni rekoru kırması gerekiyor. Bu videonun beğeni rekoru kırması gerekiyor ya. Küçük dilimi yuttum ya. Aha buradan ağrı bir geliyordum. Burada baktım burada duruyor. Telefonu da üstüme almamışım. Bu anı ölümsüzleştirmek için hemen eve koştum telefonumu ver diye eşimden. Yani sesimden, ses tonumdan da belki anlarsınız. Çok heyecanlıyım şu anda ya. Çok heyecanlandım ya. Sesim kesiliyor yani gerçekten. Çocuk gibi heyecanlandım. Çocuklar gibi heyecanlandım. Kalp atışlarım bile hızlandı yani. Bu ana şaştım kaldım. Bu anın heyecanı, adrenali sesimi kesti. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Beğenin arkadaşlar. Tıklama rekoru kırsın bu videomuz. Benim için değil bakın, bu akıllı kuş için beğenin. İç su da iç oradan. İlaçlı su da iç. Hadi bakayım bir. Çek suyu. Çek suyu. Çek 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 çek. Ölmüş ölmüş bak bak bak. Bak. Bak ölmüş susuzluktan ölmüş. Çek bir daha. Altın vuruş yap. Bir daha çek suyu. Bak nasıl içiyor. Bak bak ölmüş arkadaşlar ölmüş. Ölmüş kuş susuzluktan, yemsizlikten. 3 gündür geziyor bu kuş. Bak. Aferin lan sana. Bir daha iç su. Bak doyamadı ya. Şş. Hayvan doyamadı suya. Şş. Kendine geldi. Suyu içti. Boyu postunu. Bakın canlar, kuşa da aynı zamanda bir şey vurmuş. Öyle görünüyor. Bakın.
Bakın tam burayı yara yapmış, dirsek altını. Artık martı mı vurdu? Bir şey sıyırmış bu kuşu. Bu kuşu bir şey sıyırmış. Morartmış yani burasını kuşun. Bakın burayı incitmiş ya, uçmaktan böyle morarmış. Kuşun orası da morarmış yani. Ya uçmaktan morarmış ama sanki orası yara almış gibi böyle patlatmış orayı. Ya bu kuş 3 gün gezdi. 3 gün boyunca martıya martıya yakalanmadı, atmacaya. Helal olsun ya, başka bir şey demiyorum. Al. O yüzden bir kanadı düşük. Bakın sonradan aklıma geldi. Bir ayaklarına marka vurdum ben. Niyetim bu kuşu deli gibi uçurtmak değildi. Zaten yeni alıştırdığım bir kuş ya. Böyle bir iki tur attırıp, bir iki tur attırıp uçum kadrosuna koyacaktım onu. Binaların arkasına atınca izini kaybettim. Ondan sonra pişman oldum. Bu markaları ayağına vursaydım diye, belki yakalayan birisi arardı diye. Ne bileyim abi işte, binaların arkasına attım mı kuş kaybetti gitti burayı. Ondan sonra 3 gün sonra kendisi geldi. Yani pırıltıyla gelmedi. Çok pırıltı verdim. Kuş uçurdum. İlk 2 günü. Bugün ümidimi kesmiştim. Kendisini yine söylüyorum, kümesin önünde hazır kıta beni beklerken buldum. Çok memnun oldum. Çok mutlu oldum ya valla.